Eşitsizliğinin çözüm kümesi AB aralığı olduğuna göre A çarpı B çarpımı kaçtır? Her bir ifadenin köklerini elde edersek üstteki ifadeye baktığımızda x kare eksi 9 var, eşittir 0 dedik. Buradan x kare eşittir 9. Buradan da bu ifadenin köklerini 3 ve eksi 3 olarak elde ederiz. Alttaki ifade eksi x kare artı x eksi 3. Bu ifadenin köklerine baktığımızda ifadeyi kolayca çarpanlarına ayıramadığımız için diskriminant yoluyla köklerini bulmak istiyoruz. B kare eksi 4ac'den 1'in karesi eksi 4 çarpı eksi 1 çarpı eksi 3'ten 1 eksi 12'den diskriminantın eksi 11 yani negatif olduğunu görüyoruz. Böylece bu ifadenin reel köklerinin olmadığını söyleyebiliriz. Diskriminant negatif oldu. O halde reel kökleri yok. Böylece tabloya geçersek elde ettiğimiz kökler eksi 3 ve 3 oldu. Bunları da üst taraftan elde etmiştik. Hangi işaretle başlayacağımızın tespitini yapmaya çalışalım. Üst tarafta x karenin işareti artı, alt tarafta x karenin işareti eksi. O halde artının eksiye bölümünden eksi olur. Böylece en sağda eksi işaretiyle başlıyoruz. Her köke geldiğimizde işaret değiştirirsek eksi, artı, eksi olur. İfadenin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olmasını istiyoruz. Tabloya baktığımızda sıfırdan büyük kısmın eksi 3, 3 aralığında olduğunu görüyoruz. Eksi 3 ve 3 değerleri üst tarafın kökleriydi. Yani üst tarafı 0 yapan değerlerdi. Bu durumda sıfırın sıfırdan farklı bir sayıya bölümü 0 olacağı için eksi 3 ve 3'ü de çözüm kümesine almalıyız. Soruda ifadenin 0 olması da isteniyor. Burada eşitlik olduğunu görüyoruz. O halde çözüm kümesi eksi 3, 3 kapalı aralığı olur. Çözüm kümesinin A virgül B kapalı aralığı olarak verildiğini görüyoruz. Buradan A'nın eksi 3, B'nin de 3 olduğunu anlıyoruz. O halde bize sorulan A çarpı B çarpımı eksi 3 çarpı 3'ten eksi 9 olur.
Eşitsizliğinin çözüm kümesinde kaç farklı pozitif x tam sayısı vardır? Her bir ifadenin köklerini elde edersek 3 üzeri x'e baktığımızda 3 üzeri x eşittir 0'dan 3 pozitif olduğu için pozitif sayıların bütün kuvvetleri de pozitif olacağından 3 üzeri x ifadesini 0 yapan bir x değeri yoktur. O halde bu ifadede kök olmadığını söyleyebiliriz. X kare eksi 1 ifadesini 0'a eşitlediğimizde x kare eşittir 1'den bu ifadenin köklerini eksi 1 ve 1 olarak elde ederiz. Buradan iki tane kökümüz oldu. Alt tarafta 4 eksi x var. Buranın kökü de 4 olur. Böylece 3 tane kökümüz olmuş oldu. Eksi 1, 1 ve 4. O halde tablomuzu hazırlarsak en küçük kökümüz eksi 1, sonra 1, en büyük kökümüz 4. Hangi işaretle başlayacağımızın tespitini yapmaya çalışalım. 3 üzeri x'in daima pozitif olduğunu ifade etmiştik. Burası artı. Burada x karenin işaretine bakacağız. Artı. Alt tarafta da x'in işaretine bakacağız. Eksi. O halde artı çarpı artı bölü eksiden eksi işaretiyle başlamamız gerekiyor. Her köke geldiğimizde işaret değiştirirsek eksi, artı, eksi, artı şeklinde olur. İfadenin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olmasını istiyoruz. Sıfırdan büyük kısımların burada da olduğunu görüyoruz. O halde x'in eksi 1'den küçük, burada da 1 ile 4 arasında olduğunu görüyoruz. Şimdi sıfıra eşit olan kısımları anlamaya çalışalım. Eksi 1, 1 ve 4 değerlerini inceleyelim. Eksi 1 ve 1 üst tarafı 0 yapan değerlerdeki sıfırın sıfırdan farklı bir sayıya bölümü 0 olacağından bunları çözüm kümesine almalıyız. O halde eksi 1 ve 1 tarafına eşitlik koyduk. İfadenin 0 olması isteniyor. 4 ise paydanın kökü olduğu için ifadeyi tanımsız yapacaktır. Bu nedenle 4'ü çözüm kümesine almıyoruz. O halde çözüm kümesini eksi 1'den küçük sayılar, yani eksi sonsuz eksi 1 aralığı, eksi 1 dahil olmak üzere ve 1-4 aralığı 1 dahil olmak üzere şeklinde ifade edebiliriz. Bize çözüm kümesinde kaç farklı pozitif x tam sayısı vardır diye soruluyor. Eksi sonsuz eksi 1 aralığında pozitif x tam sayısı yok. Bu aralıkta 1, 2 ve 3 pozitif tam sayıları vardır. O halde çözüm kümesinde 3 tane pozitif x tam sayısı vardır.
Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Her ifadenin köklerini elde etmeye çalışalım. 2 üzeri x eksi 8 ifadesine baktığımızda 0'a eşitlersek 2 üzeri x eşittir 8'den x eşittir 3 olur. X kare eksi x eksi 2 ifadesine baktığımızda ifadeyi çarpanlarına ayırırsak eksi 2'yi eksi 2 ile artı 1'in çarpımı olarak düşündüğümüzde ve topladığımızda x'in katsayısı olan eksi 1'e ulaşıyoruz. O halde bu ifadeyi x eksi 2 çarpı x artı 1 olarak yazabiliriz. Buradan da bu ifadenin köklerini 2 ve eksi 1 olarak elde ederiz. Paydadaki ifadeye baktığımızda x kare artı 5x artı 7 kolayca çarpanlarını ayıramadığımız için köklerini diskriminant yöntemiyle elde etmeye çalışalım. B kare eksi 4az'den 5'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 7'den 25 eksi 28'den diskriminantın eksi 3 yani negatif olduğunu görüyoruz ki böylece bu ifadenin reel köklerinin olmadığını söyleyebiliriz. Diskriminant negatif oldu. Reel kökleri yok. Böylece 3 tane kök elde etmiş olduk. 3, 2 ve eksi 1. Bu kökleri tabloda yerleştirelim. En küçük kökümüz eksi 1, sonra 2 ve sonra 3. En sağda hangi işaretle başlayacağımızın tespitini yapmaya çalışalım. 2 üzeri x eksi 8 ifadesine baktığımızda en sağ tarafta 3'ten büyük sayıların olduğu tarafta olduğumuza dikkat edelim. Bu ifadenin kökü 3'tü. Yani x yerine 3 verdiğimizde bu ifade 0 değerini alıyordu. X yerine 3'ten büyük sayılar verdiğimizde 2 üzeri x 8'den büyük olur. 3 verince 2 üzeri 3 8 olur. 3'ten büyük sayılar verince de 2 üzeri 3'ten büyük bir sayı 8'den büyük bir sayı olur. 8'den büyük bir sayıdan 8'i çıkardığımızda pozitif olacağı için 2 üzeri x eksi 8 ifadesinin işaretini belirlerken artı alacağız. Burada işareti belirlerken x karenin işaretine baktığımızı biliyoruz. X karenin işareti artı olduğu için bu ifade için artı alıyoruz. Ve burada da yine x karenin işaretine baktığımızda artı olduğu için artı alıyoruz. Böylece artı işaretiyle başlamamız gerektiğini anlıyoruz. O halde her köke geldiğimizde işaret değiştirirsek artı, eksi, artı, eksi şeklinde olur. İfadenin sıfırdan küçük olması isteniyor. O halde negatif olan kısımlara bakacağız.
Eksi 1'den küçük sayılar ve 2 ile 3 arasındaki sayılar için ifadenin negatif değerler aldığını görüyoruz tabloya baktığımızda. O halde x eksi 1'den küçük olmalı veya 2 ile 3 aralığında olmalı. Bunda çözüm kümesi olarak eksi 1'den küçük sayılar, yani eksi sonsuz eksi 1 aralığı birleşim 2 3 aralığı olarak ifade edebiliriz. Bunun da A seçeneğinde verildiğini görüyoruz. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı pozitif x tam sayısı vardır? Yine her zaman yaptığımız gibi her bir ifadenin köklerini elde etmeye çalışalım. X eksi 3 üzeri 2019 ifadesine baktığımızda buradan x eksi 3 eşittir 0. 0'ın bütün kuvvetlerinin 0 olduğunu biliyoruz. Buradan da ifadenin kökünü 3 olarak elde ederiz. X eksi 6 üzeri 2017'ye baktığımızda yine buradan da 0'ın bütün kuvvetleri 0 olduğu için x eksi 6 eşittir 0. Buradan da bu ifadenin kökü 6 olur. Paydadaki x artı 2 üzeri 1517'ye baktığımızda yine 0'ın bütün kuvvetleri 0'dan x artı 2 0. Buradan da bu ifadenin kökünü eksi 2 olarak elde ederiz. O halde 3 tane kök elde etmiş olduk. 3, 6 ve eksi 2. O halde köklerimizi küçükten büyüğe doğru tabloda yerleştirirsek en küçük kökümüz eksi 2, sonra 3, sonra 6. Hangi işaretle başlayacağımızın tespitini yapmaya çalışalım. Hangi işaretle başlayacağımızın tespitini yaparsak burada eksinin işareti artı ve pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitif olduğu için parantezin dışındaki sayı 2019, belirttiğimiz gibi pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitif olduğu için burası artı olur. Çarpı, burada yine x'in işareti artı, pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitif olduğu için artı yazıyoruz. Bölü, burada da x'in işareti artı, yine belirttiğimiz gibi pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitif olduğu için artı yazdık. Buradan artı işaretiyle başlamamız gerektiğini anlıyoruz. Her köke geldiğimizde işaret değiştirirsek artı, eksi, artı, eksi şeklinde olur. İfadenin sıfırdan küçük veya sıfıra eşit olmasını istiyoruz. Sıfırdan küçük kısımların buralar olduğunu görüyoruz. O halde sıfırdan küçük kısımlar için x'in eksi 2'den küçük, Veya 3 ile 6 aralığında olması gerektiğini görüyoruz. Eksi 2, 3 ve 6 değerlerini inceleyelim. 3 ve 6 değerleri üst taraftan elde ettiğimiz değerler. Yani üst tarafı 0 yapan değerler. 0'ın 0'dan farklı bir sayıya bölümü 0 olacağı için ve ifadede 0 olması isteniyor ifadenin. O halde bunları çözüm kümesine dahil etmeliyiz. 3 ve 6 tarafına eşitlik koyduk. Eksi 2 paydadan gelmişti kök olarak. Paydayı 0 yapacağı için ifadeyi tanımsız yapar. O yüzden çözüm kümesine alamıyoruz. Böylece çözüm kümesini eksi 2'den küçük sayılar, yani eksi sonsuz eksi 2 aralığı, birleşim 3 ile 6 aralığı, 3 ve 6 dahil olmak üzere şeklinde yazabiliriz. Bize eşitsizliğini sağlayan kaç farklı pozitif x tam sayısı vardır diye soruluyor. Bu aralıkta pozitif x tam sayısı yok. Bu aralıkta 3, 4, 5 ve 6 sayılar olmak üzere 4 tane pozitif x tam sayısı vardır. Elde etmiş olduk.